Gelibolu önünde, Arıburnu'nda, al bayrak altında öldün mü yahu? Besmeleyle varıp attın topunu, düşmana korkuyu saldın mı yahu? Bir sabah düşümde suretin gördüm. Şubenin önünde künyeni aldım. Hasret çıbanına pençemi vurdum. Artık oralarda kaldın mı yahu? Muhammed Ali'dir ismi oğlumun. Şehitliğe koştu cismi oğlumun. Bize yadigardır resmi oğlumun. Gözümden yaş diye geldin mi yahu? Yarın mi çağırdı? Koşarak gittin. Şarkı söyleyerek coşarak gittin. Dağları denizleri aşarak gittin. Şehitlik sırrına erdin mi yahu? Dağlar bulutlandı. Bülbüller sustu. Avazın yükseldi, düşmanlar pustu. Ne çabuk arzuladın Cenab-ı dostu. Sonunda rütbeni buldun mu yahu? İsrafil surudur hücum borusu. Şehit olanların yoktur sorusu. Diri bekliyorduk işin doğrusu. Kopmuş güller gibi soldun mu yahu? Haşimi'nin de oğlu gitti. Eyvallah. Akıtacak yaşlar bitti, eyvallah. Bu dert bizi deli etti, eyvallah. Vatana canını verdin mi yahu?